Esselamun Aleyküm. 25 Haziran 2023 günlerden pazar günü. Bugün bayrama 3 gün var. 28'inde bayram, 28 Haziran'da bayram olduğu için bayram yoğunluğundan, bayram tatiline çıkacaklardan dolayı pazar günü yüklememiz çıktı. Yurt dışına çalışmayı şimdilik bıraktım. Yurt içine döndüm. Yurt içinde eski konteyner firmama tekrar giriş yaptım. Şu anda Çerkezköy'e doğru gidiyoruz. Aracımızı bıraktığımız noktadan. Evet, bu bölümde, birinci bölümde sizlere yasal, illegal yollardan, pardon illegal yollardan değil, legal yollardan, yani yasalara uygun şekilde nasıl para kazanıldığını, ne kadar para kazanıldığını sizlere aktardım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bu bölümde ise sizlere illegal yollardan para kazanan insanlardan bahsetmek istiyorum. Evet, illegal yollardan para kazanan insanların birçok taktikleri var. Birçok yaptığı şeyler var. Herkesinki farklı farklı ve herkes kendi yaptığını masumhane göstermekte ama hiçbirisi masumhane değil. Mesela bunlardan birincisi çift ehliyet kullanmak. Çift ehliyet kullanmak nasıl oluyor? Takograf cihazımızın bizim çalışma sürelerimizi takip etmesi için devlet tarafından bizlere verilen dijital ehliyetlerimiz var. Bu ehliyetler kayboldu ya da çalındı diyerekten ikincisi çıkarılıyor. İkincisini çıkaran kişi tanıdığı bir başkasına veriyor ya da tır şoförlüğü yapmayan akrabalarından bir tanesinin ehliyetini alıyor. Amcası, dayısı, işte böyle kişilerden ikinci bir dijital ehliyet alınıyor.
Bazen Türkiye'ye Bulgaristan'dan yaklaşıldığında takılıyor. Bazen Türkiye'ye girişte takılıyor. Kendi ehliyetini istirahate çekiyor. Akrabasından aldığı dijital ehliyeti takarak Türkiye içerisindeki yük alma, yük boşaltma işlemlerini bir gün, iki gün, üç gün neyse o ikinci ehliyetle hallediyor. İkinci ehliyetle hallederken kendisi de istirahat pozisyonunda gözüküyor. Kapıda da kendisine izin kağıdı çıkarttırarak, yani o günlerde izindeymiş gibi. Aslında hiç istirahat etmiyor ama istirahat etmiş gibi görünüyor. Yorgunluk, halsizlik ve sonucunda Allah korusun yorgunluktan, uykusuzluktan dolayı kalp krizlerine kadar yol açıyor. Birçok şoför kardeşimiz, tabii hepsini de bu kategoriye koyarak söylemiyorum. Tabii ki farklı nedenlerden olan da vardır. Kaptan Andreo'da ya da Lesova Park'ta duyuyoruz. Şoför kardeşimiz aracında kalp krizi geçirmiş, hayatını kaybetmiş. Hayatını kaybeden bütün meslektaşlarımıza, bütün insanlara Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun diyoruz. Eski tip şanzımanı olanlar araçlarına sıralarda, mesela Bulgaristan'a geçiş sırası, Türkiye'den Bulgaristan'a geçiş en az 5 saat 6 saat sürmekte. O esnada araca şanzıman üzerine mıknatıs takarak takograf cihazının hiç çalışmamasını sağlayan bir sistem var. Yeni araçlarda bunu yapamıyorlar ama ya da Bulgaristan'dan Romanya'ya geçiş sırası var. Bazen 2 gün, bazen 3 güne kadar uzayabiliyor. Burada bu mıknatıs denen olayı kullanıyorlar. Üçüncü bir alternatifse takograf cihazının fişini çekip ona da bir tamir fişi çıkartıp onunla da araç kullanabiliyorlar ya da farklı farklı yöntemler. Normalde biz Polonya'ya toplamda 4500 ile Polonya seferi, Türkiye'den Polonya seferi ortalama 4500 ile 5000 kilometre arasında değişkenlik gösteren bir yol güzergahı. Biz bunu yaklaşık 17-18 gün, bazen 20 güne kadar sürebiliyor. Takograf uygulamasını tam anlamıyla kullandığımızda Sıraların yoğunluğuna göre işte normal şartlarda adam neredeyse 8000 kilometre tutan İsveç ve Norveç'e 12 günde gidip geliyor bu tarz illegal yollar ile. Yani uyguladığı yöntemler ile 12 günde gidip gelebiliyor. Artı <clears throat> Bulgaristan'dan Romanya'ya geçilen bir kapı var, Rusçuk kapı. Burada bazen 2 gün sürebiliyor. 2 günde geçebiliyoruz. Orayı adam bir şekilde arka yollardan, kaçak yollardan, ara yollardan gelerek ya da tır parkına girip geceyi tır parkında geçirmiş gibi fiş alıp insanların önüne girerek türlü türlü bahaneler üreterek o sıradaki insanları geçerek değişik değişik yöntemlerle gidip gelişini daha hızlı bir şekilde gerçekleştirerek daha fazla para kazanma yöntemlerinden bir tanesi de bu. Onun dışında kaçak yurt dışına buradan sigara götürenler var. İşte yurt dışında euro bazında satıldığı için Türkiye'ye nazaran daha kazançlı oluyor. Buradan sigara götürüyorlar. Oradan Türkiye'ye gelirken Bulgaristan'da içkiler ucuz. Bulgaristan'dan içki alıp Türkiye'ye getirip içki satanlar var. İsveç, Norveç gibi İskandinav ülkelerinde Romanlar farklı ülkelerin şoförlerinden işte ştanga denilen, spanzet denilen tır içerisinde kullanılan ürünlerden alarak onu Türkiye'ye getirip burada satarak o tarz ürünlerden de para kazananlar var. Araba parçası getirenler var. Yani farklı farklı insanlar var. Allah hepsini ıslah etsin. Hepsini doğru yola eriştirsin diyorum. Yani çok da fazla uzatmak ve çok da insanları da eleştirmek de istemiyorum. Herkes yaptığının bedelini Rabbi karşısında bir gün mutlaka ödeyecek. Allah hepimizi doğru yola eriştirsin, doğru yolda gitmek nasip etsin. Yani Ortalama 30 bin kazanan da var. 50 bin kazanan da var. Yani bunu bir miktar geçebilen de var. Yani 10 tane şoför görseniz yurt dışı çalışan 10 tane şoförün 10'unun da kazancı birbirini tutmaz. Aynı firmada çalışsalar bile. Patrona yalakalık yapan hazır dorse alan olur. Patrona yalakalık yapıp sen 20 tonla giderken o 3 tonla giden olur. Sen 5 parça yük dolaşırken o tek parça yükle hızlı bir şekilde gidip geliş yapan olur. Birçok farklı farklı kazanç çeşitleri var. Çok fazla girmeyeceğim. Şu anda yüzeysel olarak anlatabileceklerim bu kadar. Burada trafik yoğunluğu da başlıyor sanırım. Bayram tatili girdiği için insanlar yazlık bölgelere doğru gidiyorlar. Şu anda Hadımköy sapağındayız. Avrupa istikameti Hadımköy sapağı. Evet, burada bir yoğunluk var. Acaba yan yoldan mı gitsek, buradan mı gitsek? Allah'ım sen yol göster ya Rabbim, buradan gidelim en iyisi, yolumuzdan devam edelim. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna geldik. Aslında anlatacağım o kadar çok şey var ki ben onları anlatmaktan bile ne bileyim doğru bulmuyorum. Anlatmayı doğru bulmadığım şeyleri bile yapan insanlar var. O yüzden kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun diyorum. Yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.